güzelliğin zarar gördüğü için acı çekiyor olabilirsin. Bunu anlayabilirim. Çünkü yüzünde ufak bir yara izi var diye adımı mahvetmene izin vermem. Buna asla göz yummam. Görülecek bir hesabın varsa bu senin sorunu. Ama sadece bu yüzden şımarıklık edip planlarımı bozacaksan, o zaman şunu unutma Nefise. Şimdilik sadece yüzün yaralı senin. Ama ben bütün hayatını yaralarım. <laughs> bu bir daha bu bir olursa, daha eğer, olursa nefise, eğer Nefise, eğer valizini eline, eline verir, verir ve verir. seni bu Mesela evden hemen. Ver. Ver. Üzgünüm. Nefise'nin hamile kalması imkansız. Doktor hanım, herhangi bir tedavi olmadığına emin misiniz acaba? Bunun bir yolu mutlaka vardır. Biliyorsunuz masraflar hiç önemli değil. Biz ne gerekirse yaparız. Aslında bu ikisi Aa, çocuksuz değiller, iki kız çocukları var zaten. Ama biz bir de erkek evlatları olsun istiyoruz ve bunun için uğraşıyoruz. Suraya Hanım. Gerçekten çok üzgünüm, müsaadenizle efendim. Fat, seni ısrarla kim arıyor? Ha, şirketten arıyorlar. Ben boş ver, o kadar acil değil. cevap vermiyorsun falan A, Unuttun mu yoksa bugün doktoru görmeye gidecek buna inanamıyorum Böyle bir şeyi düşünmem bile kabul edilemez Suraya. Bu imkansız. Niçin Fahat ikinci bir evlilik yapsın? Buna ne ihtiyacı var onun ha? Söyle bana Suraya. Nefise de bir eksiklik mi var. Fahat'ı sevmediğini mi düşünüyorsun? Ona hak ettiği değeri vermiyor mu? Osman Bey. Çok eşlilik dinimize göre günah değildir biliyorsun. Dinimiz buna izin verse bile bunun bazı şartları var. Çünkü bana öyle geliyor ki Bahat'ın tekrar evlenmesini onaylamanın tek sebebi... ...bir erkek torun istiyor oldu. Bu bencillik. Ve kesinlikle atil değil. Sen de çok iyi biliyorsun ki... ...dinimiz İslam'ın temelinde adalet vardır. Senin de hatırladığına eminim. Osman Bey. Fahat'ın o kızı sevdiğini çok iyi biliyorum. Belki de karnında taşıdığı yavrusu Abdullah Hanedanlığı'nın erkek varisidir. Bunda bizim de bir sorumluluğumuz yok mu sence? Bu adil değil Suraya Hanım. Affet beni ama sana bu konuda destek veremem. İsa ile meşru bir evliliği olmasa bunu dikkate alabilirdim. O zaman buna izin verebilirdim. Bebeğe gelince onun bütün sorumluluğunu üstleneceğiz tabii ki. Ona biz bakacağız, biz büyüteceğiz. Ama Fatın ikinci bir evlilik yapmasına onay vermiyorum. <laughs> Osman. Bey. Ben evlendirdim. Bugün... ...bu Şazi. Babana selam ver hayatım. Aleyküm selam kızım. Suraya Hanım. Hiç düşündün mü bilmiyorum. Ama sana bu evde iki torun vermiş biri var. Senin ilk gelin. Anne, Nefise ne olacak? Nefise buna cüret edemez. Beni asla sorgulayamaz. O kadar önemli değil. Bunu ben hallederim. Hem o ne diyebilir ki? Nefise bu kadar lüks bir hayatı başka nerede yaşayabilir ki? Altı yıl. Ben bu yarayı tam altı yıldır çekiyorum anne. Her defasında yanında oldum. Senden tek beklentim bir gün bir gün saygını kazanabilmekti anne. Ama hiçbir zaman duymadım. Sen her defasında beni yanlış yargıladın. Bana inanmadın. Bu yara, sen bu yarayı önemsiz bulabilirsin. Fahat ve Şaziye'nin evliliği senin için basit bir konu olabilir. Ama benim için asla basit bir şey değil. Yakında bunu sen de anlamış olacaksın. Beni bu evden atmakla tehdit ettin öyle mi? Peki. Ne olursa olsun her defasında bütün önceliği sana verdim ben. Senin için her şeyi yaptım anne. Ama ben sana ne zaman ihtiyaç duysam sen hep bana ihanet ettin artık. Artık buraya kadar. Şimdi sıra bende. Bu defa seni mahvedeceğim. Bunu da senden öğrendiklerimle, iğrenç taktiklerinle yapacağım anneciğim. Seni mahvedeceğim. Yeni giden ne kadar nefret ettiğini iyi biliyorum. Şimdi sıra sen. Göreceksin kayınvalıcım. Seni kendi yöntemlerinle alt edeceğim. Ben de senin hayatını mahvetmezsem, bana da nefise demesin. Bunu sonun başlangıcı, başlangıcı olarak başlangıcı. kabul edebilirsin anneciğim. Artık, Artık sonun oldu.